Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen yakışıklı oyuncusu olan İbrahim Çelikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Ünlü oyuncunun fanları tarafından görüntüleri paylaşım yapıldı. Yapılan bu paylaşımları ben de kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun, sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.